Bulalıyım diyemiyorum artık daha.
Mümkün değil. Evde bir kere senin şeyin yok.
Aynen. Hiç.
Çünkü sorsana bana.
Su da burada önemli değil. Hava Hanım.
Havvanın
Uluslararası vitrinde sağlama, yani göstermeniz gerekiyor. Ancak büyük oyuncular böyle organizasyonlara geliyorlar. Biz burada üreteceğiz ve bu büyük oyunculara üreticinin para kazanacağı bir konsinye bir proses, yani bir model oluşturduk. Ona da bir de açık alan yaptık. Bir de en son anlatacağım başkanım, şurada betonu dökülmüş bir alan var. Hatay'da böyle bir açık da vardı başkanım.
Hatay Expo fuar alanını buradan kuş bakışı baktık, inceledik. Gerekli bilgileri de arkadaşlardan aldık. Mükemmel bir yatırım olduğunu gördük. 220 dönüm bir alanın üzerinde ve gördüğümüz kadarıyla 2019'dan günümüze kadar da bu Hatay'ın daha da ufkunu açacaktır ve Hatay'ı dünyaya tanıtacaktır. Yani bu yatırımdan dolayı yani Hataylılar şanslı. Çünkü ben Avrupa fuarlarına da gittim ama ben burayı gördükten sonra Avrupa fuarlarını büyük diyordum. Avrupa fuarlarına büyük demek için Hatay Expo'yu görmek lazım. Bir an önce faaliyete
Onun gösterilmesi. Muhteşem bir emek var burada. İnşallah 1 Nisan'da bitecekmiş. Onun şimdi müjdesini aldık. Bittikten sonra da muhakkak Hatay'a geleceğim. Buradan Lütfü Başkanıma, emeklerine, ekibine teşekkür ediyorum.
Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Genel Başkanımız ve çok kıymetli Türkiye'mizin birçok ilinden gelen muhtarlarımızı burada ağırlamanın gerçekten büyük bir onurunu yaşadık. Evet, Expo alanımızı gezdik, dolaştık. Sağ olsun Genel Sekreter Yardımcımız bize yapılan tüm çalışmaları anlattı. Tabii ki burada teşekkürün en büyüğünü Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a etmeden geçemeyeceğim. Gerçekten baktığımız zaman Hatay'ın her noktasına ne gerekiyorsa hiçbir zaman yatırımını ve hizmetini eksik etmedi. Expo 2021'de hizmetlerin en büyüklerinden bir tanesi olsa gerek. Gerçekten burada hem Türkiye'yi hem dünyayı ağırlayacağımıza inanıyoruz. 1 Nisan itibariyle. Tabii ki bu buradaki baktığımız birinci etap 220